Oyunun başında bulduğumuz bir e, erken bir gol. E, ondan sonraki dönemde rakip takımın e, top biraz daha belki onlarda e, fazla kaldı. Ama e, iyi ataklar, hızlı hücumlar. Karşı kaleye birinci bölgeye gittiğimizdeki e, biraz daha doğru tercihler yapabilirseydik ki bunlardan bir tanesinde e, defans arkasına atılan bir topta Benhur'un ikinci golü bulabilme e, kaleciye çarptırdığı topta. E, iyi bir, fena bir ilk yarı değil. E, skor üstünlüğü bizde üç günde bir maç oynayacağımız dönem için. E, devre arasında da tabii ki bu skorun bize yeterli olup olmadığını bilemeyiz. Ama biz oyun olarak ritmimizi arttırmamız gerektiğini, e, futbol oynamamızı, bugüne kadar yaptıklarımızın üstüne koyarak sahanın içinde bulunmamızı e, oyuncularla paylaştık. E, o devre arası çıktığımızda da bu, e, oyuncular zaten oyunun son bölümüne kadar bunu yerine getirdi. Güzel pozisyonlarımız var. Gio'nun direkten dönen topu var. Ceza sahası içine girdiğimizde doğru tercihler, çok daha güçlü yüklenmelerle e, ikinci golü bulmamak işten değildi. Öyle bir müsabakaydı. E, son bölüme girdiğimizde artık hani o golü atamadıktan sonra e, tabii ki iyi savunma yapmamız gerekiyor ki savunmayı da yapıyorduk. Yani rakip takım e, son on on iki dakika, on üç dakikalık bölümde topla tabii ki oynayacaktı. Artık bir sıfır öndeydik. Biz ikinci golü arayacaktık. Onlar da oynayacaklardı. Çünkü artık maç gidiyor. E, o dönemde de e, iyi savunma yapmamız gerekiyordu ki onu da o penaltı pozisyonuna kadar bence iyi yaptık. E, hiç tehlikeli bir tane bile atak ben hatırlamıyorum. E, eğer varsa da bilmiyorum. E, veya ceza sahası içinde vuruş. E, gayet o anlamda rahat bir müsabakaydı. E, ama tabii ki gol öncesi, yani penaltı öncesinde sekiz numara rakip sekiz numaralı oyuncunun Mustafa Yumlu'yu çekmesi, e, hakemin oyunu devam ettirmesi, Brandon'ın eline çarpması, ben daha pozisyonu hem izleyemedim. E, bir takdir e, penaltı oyunun içinde bunlar var. Bugün biraz daha fazla o anlamda e, eleştirebilirim tabii ki e, o yöneten e, dörtlüyü e, gerçekten çok e, ilginçti. Çok çok ilginçti. E, onun dışında e, tabii ki yedi maç on üç puan. E, belki biraz sonra oynayacak takımların e, alacakları neticelerden sonra e, biz bu maçı kazansaydık belki de e, lider olacaktık. E, o anlamda üzgünüz e, veya ikinci olacaktık. Fark etmez ama e, geçen de burada içeride Sakarya müsabakasında sizin karşınızda söylediklerimi e, tekrar hatırlatmak isterim. E, çok ciddi bütçesi olan takımlara karşı yarışıyoruz. Bazı gerçekleri insanlar bilmeli, hepimiz bilmeliyiz. Çünkü ülkede hem spor anlamında hem de e, insanların e, duygu ve düşüncelerinde aşırı olumsuz coşkular görebiliyoruz. Hepimiz her yerde görebiliyoruz.